Üniversite sınavına hazırlanan bir gencin ya işte zor şey yaşıyoruz iki mutlu olak diye Reels'e bakmaması lazım.
Evet.
Hatta genel olarak her erkeğin Reels izlemeyi bırakması lazım. Ben bırakmıştım uzun bir zaman boyunca. Seçim dönemi tekrar başladı. Şimdi bir kar zarar hesabı yapıyorum. 3 vermişse 30 almış. Anladın mı?
Ya izlediğin şeyden bir şey hatırlamıyorsan onu izlemenin bir manası yok. Ben her zaman bu kafadayım. Ben bunu da şey derdim.
Değil mi?
Yani ben bugün bir içerik mi tüketeceğim? Farz et YouTube'dan bir eğlence içeriği açtım. Yarın ne izlediğimi hatırlayacak mıyım? Hayır, hatırlamayacağım. Ya da bundan bir ay sonra, en az bir ay sonra, lan ben bir ay önce bugün şu içeriği izlemiştim diye hatırlayacak mıyım? Yok, hatırlamayacağım. Bana bir şey katıyor mu? Katmıyor. La benim bunu izlememin hiçbir manası yok. Hele Reels'ta dün izlediğin Reels'ı da boş ver. Yarım saat önce ne kaydırdın hatırlamıyorsun.
Evet.
Bilmiyorsun.
Aynen.
Tamamen boş zaman. Bomboş. Ekşi sözlük açıp bir şeyler okuduğunda en azından düşünüyorsun ya.
Ki hatırladığım kalitedeki iyilikteki Reels'ları da ben sonra internette başka yerlerde zaten gördüm. Yani hiç bakmasaydım da bir şey kaybetmezmişim yani.
Ya hepsi zaten sağdan solma derme çatma şeyler sağdan soldan yani. Boşa dopamin yüklüyoruz beyne.